Bakıyoruz. Ya bir günü sıfırdan iki ay boyunca nasıl yaşayacağınızı kitapta da anlattım. Burada da anlattım geçen hafta. Aynaya bakıyorum. Günaydın, günaydın, hayırlı işler, hayırlı işler. O görevinin başında ben de görevin başındayım. Onun görevi beni mutsuz etmek, benim görevim onu yakalamamak. Ona, onu yakalamak her seferinde. Onu her seferinde yakaladığımda o benim enerjimi alamıyor, ben onunkini alıyorum. İşte bu enerji içimizde birikiyor, merkezleniyoruz, güncelleniyoruz. Ve daha sonra insan ilişkilerimizde, hayatımızda sürekli başarılı oluyoruz. Çünkü enerjimiz yüksek. Buna eskiden yıldızı yüksek derler. Mesela eskiler. Bu şekilde başarımız artıyor, odaklanmamız artıyor. Kafamızda gereksiz hiçbir şey yok. Çünkü biz istemeden bir şey düşünmüyorsak kafamızda gereksiz bir şey olamaz. Bize sormadan aklımıza hiçbir şey gelemez. Şimdi olayı biraz daha kısaca devam edeceğim. Ondan sonra uygulamaları anlatacağım. Şimdi herkes bununla ilgili kitaplar yazıldı biliyorsunuz. İşte sır dediler, bir şeyler dediler. Ama hiç kimse bunun nasıl yapılacağını anlatmıyor. Çünkü hiç kimse bunun nasıl yapılacağını bilmiyor. Sadece olayı biliyorlar. Evet, hepimiz bunu yaşadık değil mi? Bir şeyi çok istemişizdir ve olmuştur. Hepimizin yaşadığı bir şey. Evet, ya bunu, bunu bir kitap yazdılar ve o kitap otuz altı milyon sattı. Bunu herkes biliyor zaten. Hepimiz bir şeyi çok istediğimizde olmuştur yani. Bunun anlatılacak bir tarafı yok aslında ama işte insanlar aa evet bana da oldu, evet bana da oldu deyince onlara tuhaf geldi. Halbuki bunlar bütün dinlerin anlattığı, bütün inanışların anlattığı şeyler ve herkes de bunları biliyor. Ama işte insanların tek bilmediği şey bunların nasıl yapıldığı. İşte biz de burada üçüncü buluşmamız, ilk buluşmamızda çok büyük bir giriş yapmıştık. Daha çok bir girişti. İkincisinde ikinci kısmı düşünceleri izlemeyi anlattık. Şimdi en baştan yine şema olarak düşünecek olursak amacımız bu bedeni komple izlemek. Bu beden iki bölümden oluşuyor. Yani ruh bölümü, yani düşüncelerin enerjisel olarak bize geldiği bölüm, görmediğimiz bölüm diyelim, soyut bölüm diyelim, bir de somut bölüm. Somut bölümde hareketlerimizi izlemeyi anlattık. Elimiz, ayağımız, kulağımız. Mesela duyuyoruz. Mesela bir seninle konuşmuştuk değil mi abi? Çok gürültülü bir ortamdayım. Mesela kulağını izlersen sen istemediğin şeyi duyamazsın. Çünkü duymak senin kontrolünde olabilir. Ya burada bu çok böyle psişik falan bir olay değil yani. Bu basit bir şey. Hani ona odaklanmazsın. Bir süre sonra bakmışsın o artık bir dip ses olup onu takmıyor olmuşsun. Zamanla diğer sesler, yani normal konuşma seslerin gelmiş. Mesela şu anda burada altyapıda gürültü var. Cam açık. Ben ama camdan gelenler şu anda benim için önemli değil. Çünkü ben oraya odaklanmıyorum. Ama o benim sürekli dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Ama ben onu izlersem, o sesin oradan geldiğini izlersem o, o bana müdahale edemez. İşte burada aslında şeytan denen mekanizma her şey. Ya bir varlık değil o aslında. Bir canlı falan değil. Elektrikler, elektrik gibi kablolarda dolaşan. Ve tek olayı bu. Bunu da çok daha tasavvufi olarak anlatırsak başından, geçen hafta anlatmıştım.
Buradaki olay şeytan veya insan da değil aslında. Aslında burada biz de yokuz ama bu buraya girersek kafanız karışacak. O biraz ileri olacak. O yüzden onları en son anlatmayı düşündüm. Ya şu anda insanlar aslında e, mesela Osho'nun kitaplarında bu yazı vardı. Ben pek sevmem kendisini ama okudum bazı kitaplarını. Bir, bir tanesini tam okudum. Diğerlerine merakımdan baktım bu konulara değindiği için. Mesela Doğu felsefesi şunu kabul etmez. Cevaplar dışarıda aramam, aranmamalıdır ve bir reçete olmamalıdır onlara göre. İşte o yüzden onlar dağda otururlar. Yani hiç kimse onlara bir şeyin nasıl yapılacağını öğretemez. Onlar buna inanıyorlar. Yani bir reçete olamaz. Ama İslamiyet'te mesela öyle değildir. İslamiyet'te bu yüzden ibadetler vardır. Onlar da yoktur. Onlar sadece dururlar. Ve bir şeylerin olmasını beklerler. Tabii ölürler ondan sonra. Hepsi de öldüğünde bir şey olduğuna inanırlar. Mesela işte der ki falanca insan otuz yıl taşa baktı, meditasyon yaptı, öldü, işte adam evliya falan. Bilmiyor ama öyle inanıyor. Hani o onun gözünden bakamayacağı için hayata. Bu inanış böyle devam ediyor. Adamlar bin yıldır aynı şeyi yapıyorlar. Duruyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar, ölüyorlar sonra da. Ama onlar ölmüyormuş, öyle diyorlar. Yok oluyormuş o, o şekilde. Ama e, insan, yani sonuçta hiçbir insan hayatın dışında kalamaz. Bugün sosyal olmak zorundayız. Hepimiz işe gidiyoruz, yaşıyoruz. Okulumuz var. O zaman bu söylenenler komik kalıyor. İşte şu anda dünyada en çok Doğu felsefesi kitapları var bu tarz. İşte kişisel gelişimi onlar tek elinde tutuyorlar. Neden? Yoksa Budizm'den her şey unutulacak. Aslında öyle bir şey yok. Bunlar tamamen uydurulmuş şeyler. Şimdi bakıyoruz. İşte adam diyor ki nefesinizi izleyin. Burada nefes izleme ilk başta anlattık. E, evet, işte bunu o kadar e, mucize bir şey yapmışlar ki. İşte meditasyon falan. Sanki çok önemli bir şey. Hani hiçbir şey değil ya meditasyon denen şey. Duruyorsun, nefesini izliyorsun. Burnundan giriyor. İşte çıkıyor, bu kadar. Ama bunu o kadar böyle bir adı falan var hani mesela bunun kitapları var falan. Böyle çok önemli bir şeymiş gibi. Aslında olay bunlarla ilgili değil. Olay tamamen bizimle ilgili. Bizim her şeyi izlememizle ilgili. Bu bedene ait olan her şey. Nefes burnumuzdan giriyorsa onu da izleyeceğiz. Tabii bunu sürekli izleyemiyoruz. Bununla ne dedik? Fırsat buldukça beş dakika burnumuzdan giriyor, içimize doluyor. Sonra tekrar çıkıyor. İşte ışık hüzmesi olarak bunu yazıda da yazdım. Bu şekilde izlediğimiz zaman ne oluyor? Farkındalık oluyor. Çünkü biz izlemiş oluyoruz. Aslında hepsi seyir, Mevlana'nın seyir dediği izleme kelimesiyle oluşuyor. Çünkü biz tanık olamıyoruz. Bir oyunun içindeyiz ve şu anda bu bedeni kendimiz sanıyoruz. Bundan sonra neyi anlattık? Düşünceleri izlemeyi anlattık. Şimdi bedenimizi izledik. İşte hareketlerimizi izliyoruz, yürüyoruz. Ayağımız yere değiyor. Elimiz, elimizi kaldırıyoruz, duruyoruz. Mesela başımız ağrıyor, başımızı izliyoruz. Başımız niye ağrıyor? Ben ağrımasını istemedim, ağrıyamaz. Bunu deneyin, geçecek baş ağrısı. on dakika sonra geçecek en fazla veya kaç dakika izleyebilirsiniz. Çünkü bütün hakimiyetin sizde olduğunu göremiyorsunuz. Daha doğrusu bu görülecek bir şey değil, yaşanacak bir şey. Yani onu hissetmek için de şuradan bir kameraymış gibi kendimize dışarıdan bakabilmemiz gerekiyor. Bunun için de en alttan başlıyoruz. Bunu şu şekilde anlatmıştım. Buzdağları olarak.
Şimdi aslında olay çok büyük bir buzdağı var üstümüzde bizim. Ama biz onu tek seferde kıramıyoruz. Alttan küçük küçük aşındırmaya başlıyoruz. İşte nefesi izlemek, hareketleri izlemek. Daha sonra küçük küçük onu aşındırdıktan sonra biraz sallanmaya başlıyor. Daha sonra düşünceleri izleyerek onu daha büyük parçalara bölüyoruz. Ve en son onlar duygular oluyor. En son duyguları izleyerek onu komple yıkıyoruz. Ve buna Mevlana ayna tozlanmış, aynayı sil diyerek anlatıyor. Aslında bir toz var ve onu sileceğiz. Ya bizde bir sorun yok. Biz hasta da değiliz. İşte Batılıların yanlış yaklaşımı da budur. Batılılara göre biz hastayız. İnsanlar akli dengesinde değil, psikoloji diye bir bilim var. Aslında yok öyle bir şey. Psikoloji diye bir şey yok. Bu tamamen birilerinin uydurduğu bir şey. Bununla ilgili bir kitap da var yanında. Kendisi uzman psikiyatrist. Çok başarılı bir kitap. Bu olayı o da aynı şekilde yaşamış. Kendisi Zen olaylarıyla başlamış, Budizmle başlamış önce. Şu anda son noktada tasavvufla olayı bitirmiş ve her şeyi yaşamış. Bütün dinleri de yaşamış. En sonunda her şeyin yalan olduğunu, psikoloji denen şeyin de yalan olduğunu anlamış. Çünkü psikoloji diye bir şey olamaz. Neden olamaz? Her şeyi biz uyduruyoruz. Bunu bilimsel olarak da anlattık. İşte bunun atomlardan oluştuğunu anlattım. Atomların elektron mikroskobuyla bakıldığında atomların hacimsel olarak yüzde birinin sadece çekirdekten oluştuğunu, geriye kalan yüzde doksan dokuzunun boşluk olduğunu bugün bilim kanıtladı. O zaman bunun atomlardan oluşuyorsa bunun yüzde doksan dokuzu boşluk. Peki biz bunu nasıl görüyoruz? Burada niye boşluk görmüyoruz? Çünkü bu yok aslında. Bunu, bunu biz projekte ediyoruz. Bu bizim bilincimizde kayıtlı. Bunu da yerli kabilelerin gemiyi görememe örneğiyle o belgeselde anlatıyor. İzlediyseniz ne biliyoruz ki? Yani bu, burada bu yok aslında. Aslında biz de yokuz. Gördüğümüz her şeyi biz uyduruyoruz. Yani biz istemezsek burayı görmeyebiliriz. Bu aydınlanma seviyesi oluyor. Mesela, mesela Mevlana'nın hanımıyla konuşması var. Fihi Mafih'te. Mesela Mevlana burayı görmüyor. Burada başka bir yeri görüyor. Kahire. O esnada Kahire'ye ışınlanıyor. Kendi yazılarında var bu. Sonra Kahire'de yürüyor. Çünkü orayı görmek istiyor ve orayı görüyor. Biz burayı görmek istemeye karar vermedik. Bir, bir baktık görmüşüz. Çünkü o en son, en üst aşamalar. Daha sonra geri geliyor. beş dakika sonra diyor ki işte ayağındaki kum, kızıl kum da nedir diyor hanımı. O diyor Kahire'nin kumu. Konya'da var. Tabii beş dakikada gidip gelmesi imkansız. E diyor ki işte kimseye anlatma diyor bunu falan. Sonra kendi yazıyor. Duymasınlar falan diyor. O, sonra onun nasıl yapıldığını anlatıyor öğrencilerine. İşte buna da seyri billah aşaması dendiğini, yani en üst seyretmenin, izlemenin en üst aşaması olduğunu anlatıyor. Biz şu anda seyrin en alt aşamasını anlatıyoruz. Farkındalık. doksan sekiz tane daha aşama var üstünde. Biz birinci seviyedeyiz şu anda. Yani ben de zaten üçüncü seviyede falanımdır herhalde. <laughs> Yani kendimi zaten onlarla kıyaslamıyorum da. Ya burada tabii ki e, inzivaya çekilmek çok yanlış bir şey. Neden yanlış? İşte bizim farklı olarak yaptığımız şey bu olacak. Bakış açımızdaki farklılık acıları sevmek olacak. Bugün bu konuya daha fazla değineceğim.
Şimdi düşünceleri izlemek kısaca düşüncelerin bize dışarıdan geldiğini fark etmektir. Çok kısa burayı geçelim. Mesela şu anda aklıma ha, düşünceleri çağırmak vardı. İki şekilde düşünceler izleniyordu. Birincisinde tetikte oluyorduk. Mesela en çok dediğim e, gibi yalnız kaldığımızda veya iki kişiyiz, birisi bir yere gitti, iki dakika sonra gelecek. O esnada hemen aklımıza bir şeyler geliyor. Bu tarz durumlar veya otobüste giderken yalnızken mesela çevremizi izlemeye başlıyoruz bir anda. İşte adamın tipe bak falan. Ne bileyim işte üf falan ne biçim bir kıyafet. Mesela bunlar nereden geliyor? Bunları söylemeyi biz istemiyoruz yani. İşte bunları izlememiz lazım. O esnada şunu dememiz lazım. Kafayı kaldırıp hayırlı işler dememiz lazım. Çünkü o yapıyor bunları. Farkındalık bu işte. Şahit olmak. Bu olaya şahit olmak. Eğer buna şahit olursanız o anda gereksiz yere yüzünüzde bir gülümseme olacak. İçinizde gereksiz bir huzur olacak. Bunu da anlattım. Şu anda insanların büyük çoğunluğunda içinde bir sıkıntı var ama sebebini bilmiyor. İşte o yüzden bu sıkıntı var. Farkında olmadığı için. İşte o durumda da içinde bir mutluluk var ama sebebini bilmiyor olacaksın. Tam tersi olacak. Durup dururken güleceksin böyle. Çok güzel olacak hayat. Çünkü şahit olacaksın. Bu şekilde düşünceleri izliyoruz. Bunu artık bir uygulama haline getiriyoruz. Bu konuyu hızlı geçiyorum. Geçen hafta üç saat konuştuk. Şimdi düşünceleri izlemeyi kaçırdığımızda diyelim. Sonuçta hepsini izleyemiyoruz. Arada kaçanlar oluyor. İşte burada bu kaç, kaça, o kaçanlar birleşip duygular oluyor. O yüzden duyguları izlemek daha zor. Gittikçe zorlaşıyor. Yani bir insanın elini izlemesi çok kolaydır. El bakarsın. Bu kadar kolay. Gittikçe zorlaşıyor. Bir sonrakinde mesela en başta nefesi izlemek var. En kolay herkesin yapabileceği. Burnumdan giriyor. Evet izledim. Elimi izledim. Buralar kolaydı. Düşünceler biraz daha zor olmaya başladı. İşte duygular daha da zor. Ama izleyince aldığımız enerji de daha fazla. O yüzden meditasyon hiçbir şey diyorum. Çünkü onun enerjisi çok düşük. Siz bir duyguyu izleyince yaşayacağınız olayı üç ay unutamayacaksınız. Öyle bir şey olacak yani. Böyle bayılıyor gibi olacaksın. Böyle bir çığlık atacaksın sevinçten. Meditasyonda hiç öyle bir şey olmuyor. Çünkü meditasyon izlemenin en basit versiyonu. Hatta daha da ilerisi var. Onu da anlattım en büyük merkezde ama farkındalık bitiyor o zaman. Başarmış oluyorsunuz. O da karakterindeki bir özelliği fark etme. Duyguları izlemenin bir üstü de o oluyor. Mesela ben e, farkındalığı tamamladığımda işte bir buçuk sene kadar oluyor. Ben ondan önce bir buçuk sene uğraştım. Uğraştığımda bu sonuçlara vardım ve bunu, şu anda bunları anlatıyorum. Siz tabii çok daha hızlı iki üç ayda başarıyorsunuz bunları. Mesela ön yargılı olduğumu bilmiyordum. Dedim ya insanlar bazı özelliklere sahiptir ama işte o aynı tedaviye gelen bayanın anlattığı gibi işte eşim beni terk etti diyor ama neden hiçbir gerek yok diyor. Çünkü o kendinin hatalı olduğunun farkında değil. Ben de değilmişim. O anda onu gördüm. İnsanları yargıladığımı fark ettim. Kendime dışarıdan baktım.
Sonra geri geldim ve kavga ediyorduk o esnada. Ciddi bir tartışıyorduk bağıra bağıra. Durdum, birden tartıştığım insan ne oluyor ama niye öyle salak salak bakıyorsun oldu yani. Sonra adama sarıldım falan. Abi dedim, sarıldım böyle gülüyorum falan, bana bakıyor delirdi herhalde falan diyor. Ya diyorum işte ben ben hatalıyım, ben gördüm falan diyorum işte. Sen haklısın evet, ben ön yargılıyım evet falan oldum böyle. O da gülmeye başladı sonra. Ve onu anladım. Bir, bir buçuk saat boyunca herkese abi ben ön yargılıyım falan diyorum böyle. Anneme falan anlatıyorum. Ben ön yargılıymışım gördüm falan diyorum böyle. O kadar hoşuma gitti ki olay. Ya bu aylarca etkisinden kurtulamadım ve işte bu anlatmak istedim ondan sonra. Yani o kadar etkilendim. Şu anda o yüzden anlatıyorum. Bu olay şöyle söyleyeyim, dört gün kendime gelemedim. Dışarı çıkıyorum böyle. Kuşlar falan çok güzel böyle. Bulut çok güzel. Bakıyorum hava hava çok güzel böyle. Her şey her şey çok güzel geliyor. Çok uzaklardaki işte şeyler böyle görebiliyorum mesela. Tabela bile çok güzel. Doğada tabela var. Elim çok güzel falan böyle. Her şeyi seviyorum. Birkaç tabii üç dört gün sonra bu azalmaya başladı. Sonra yine normal halime geldim. Evet, mesela Mevlana'nın anlattığına göre aydınlanma da hep böyle oluyormuş. Hiç bitmiyormuş. Onlara göre hep öyleymiş. O en üst seviyede. Biz bunu işte geçici olarak yaşadık. Buna Batılılar boşluk yaratma diyorlar. Amacımız boşluklar oluşturmak. Mesela bunu geçen hafta birisi sormuştu. E o zaman biz her düşüncemizi izlersek ne olacağız? Ot gibi mi olacağız? Herkes öyle sanıyor. Aslında sen düşünceleri izlemediğinde ot gibisin ama sana öyle geliyor. Mesela diyor ki o zaman ben hiç duygulanmayacak mıyım? O zaman ben ilişki yaşamayacak mıyım? Birini sevmeyecek miyim? Falan mesela bu çok önemli bir soruydu. Herkesin kafasına takılan buydu. Ben, ben de o yüzden bunu ağırlık verdim. Şimdi öncelikle farkındalığın ne olmadığını iki sayfa anlattım ama bayağı okunmadı tabii orası. Farkındalık iyi bir insan olmak değildir. Önce onu söyleyeyim. Hiçbir dinle ilgisi yoktur. Hiçbir şekilde iyi insan olmayacaksınız. Alakası yok. Ne sen yine aynı sen olacaksın. Hiçbir şey değişmeyecek. Herkesin kafasında böyle bir şartlanma var. İşte ben iyi insan olacağım. O zaman sen şu anda kötü müsün? İşte bir şeyi yargılayamazsın. İyi veya kötü dersen şeytana koz vermiş olursun. Mesela ben arkadaşımı çok seviyorum dedim. Ya bunu forumda geçen birisine cevap verdim. Kim yazdı hatırlamıyorum ama. İşte benim ben diyor arkadaşlarımla aram çok iyiydi ama aram bozuldu. İşte niye? Arkadaşlarımla aran çok iyi değildir. Sadece arkadaşlarına aran. Ondan sonraki kelime şeytana vereceğin kozdur. O da der ki ne yapsam ya bunu nasıl uğraşayım? Arkadaşlar arası iyi ya. Ha tamam oradan zarflayalım. Ona koz vermemen için yorum yapmaman lazım. Hatta her yorumu izlemen lazım. Yapsan bile izlersen o yine alamaz. Mesela şöyle bir olay var. Sen bir şey izleyerek yaparsan, mesela izleyerek, kendini izleyerek ve bilerek küfür edersen şeytana koz veremezsin. Çünkü o zaman küfür etmeyi sen istemiş olursun. O sana küfür ettirmiş olmaz. O yüzden söylüyorum. İyilik veya kötülük, iyi bir insan olmak diye bir şey yok.
Küfür etmek iyi veya kötü değildir. Bu sadece bir olaydır. Birine kızmak da iyi veya kötü değildir. Bunları biz uyduruyoruz. Zaten sorun bizim bu uydurduğumuz yorumlar. İşte bu yorumlar ona koz vermemiz anlamına geliyor. O da bunları biliyor. Bakıyor diyor ki bu ha, demek ki bu diyor şuradan mutlu oluyor. Ben bunun bu mutluluğunu nasıl bozarım? Onun arkadaş ortamında onun kafasına bir şeyler sokarım. Mesela onu da anlattım. Bir süre sonra ne oluyor? İşte arkadaşlarını görüyor. Uzaktan mesela bakıyor. Aa Pınar diyor Ahmet'le birlikteydi. Bu çocuk kim acaba? Mesela. Yoksa aldatıyor mu onu? Falan. O gönderiyor bunları. İşte bir süre sonra gidiyor diyor ki işte abi diyor geçen gün işte Ayşe'yi gördüm. Kimseye söyleme ama hani falan. Sonra o ona söylüyor falan. Tabii en başı sonunda onun kulağına geliyor. O da işte onlar birleşiyorlar. İşte ne oluyor? Bu dışlanıyor. İşte o yok öyle bir şey diyor. Tabii kıza inanıyorlar. Buna inanmıyorlar. Doğru olsa bile yani. Hani o gerçekten aldatıyor bile olsa o onu söylediği için yine o haklı çıkıyor, ağlıyor, bir şeyler yapıyor.
Eden kurtuluyor, diyen kurtulamıyor.
Ha, öbürü ne oluyor? Arkadaşlarını kaybediyor ve çok mutluydu. Öyle demişti ya, arkadaşlarımla aram çok iyi demişti. Ve ondan sonra soruyorsun diyor ki ben onun iyiliği içindi ama ağlıyor işte. Ben onların iyiliği içindi, ben kötü düşünmedim falan. Düşündün işte, hata bu. Düşünme. Sana ne yani? Yorum yapmak senin haddine değil. Sen sadece önüne bak. İşte onu da söylüyor Mevlana. Diyor otuz santimden ileriye bakmam diyor yani. Yürürken yolda. Adam merak etmiyor yani ileride ne olduğunu. Çünkü sorun bu zaten. Yok ya çünkü bir dikkat edin. Mesela sadece yere bakarak yürüyen bir insan düşünemez kolay kolay. Ama kafanı kaldırdığında mesela bakıyorsun, şu resmi görüyorsun hemen aklına bir şeyler geliyor. İşte orayı görüyorsun, aklına mesela birine bakıyorsun aklına bir şeyler geliyor. Aa diyorsun bilmem kime ne kadar benziyor falan. Bunu aklına gelmesi sorun değil. Sen sadece izle, gelmeye devam etsin. Yani orada şu oluyor olay. O gönderiyor ya, sen bakıyorsun, gönder devam et hadi. Gönderemez ki. Dene. Yakalamaya çalış. Bir gün mesela şu anda ben buradan iki üç dakika gitsem hemen aklınıza bir şeyler gelecek. Biliyorum öyle olacağını. Çünkü siz de gitseniz benim de gelir. Ama önemli olan onların gelmesi sorun değil. Bu bir hastalık değil, bu bir hata değil. Bizim bir oyunumuz var. Biz bunları izleyerek puan topluyoruz. Bu kadar yani. Ama Batılılar bunu böyle anlatmıyorlar. Batılılara göre bir ütopya var. Yani tasavvufa göre, mesela tasavvuftaki insanı kamil onlara göre bir ütopya. Yani diyorlar ki bunun hiç gelmemesi lazım. İşte benim anlatmak istediğim de bunun tam tersi. Bunun hep gelmesi lazım. Gelmese biz nasıl puan toplayacağız? İşte o yüzden bu insanlar olumsuzlukları olumluya çeviremiyorlar. Mesela bunlarla ilgili bu en önemli kısım. Bunları hala anlatmadım. Kuantuma saklamak istiyordum ama yavaştan buralara da gireceğiz bugün. Özellikle aile ilişkilerine. Burada fazla genç arkadaş yok gerçi ama ben forumda onu anlatmıştım. Ve çok fazla bu soruyu soranlar oldu. Ve çok büyük bir başarı sağladılar. Özellikle annem bana bağırıyor diyor mesela.
Ya oradaki sorun şu. Mesela annen sana bağırmıyor aslında. Daha doğrusu bağırma eylemi iyi veya kötü değil. Tabii bunu ufak yaştaki birisi anlayamıyor. Onun anlayacağı şekilde anlatmak lazım. Bunu nasıl anlattım? Şeytanın görevi şeytan. Seni yoldan çıkarmak. O, onun görevi o. İyi veya kötü değil ki. Herkesin bir görevi var. Şunun görevi masa. Burada durmak yani. Annenin görevi de o. Seninle uğraşmak. O kadar. Diyor ki sen ona o gözle bak. Hani her yaptığında gülümse, ya görevini yapıyor yine. Hani cevap verme. Çünkü cevap verirsen o zaman şeytan seni kullanmış olur. Bu şekilde anlattım. Senin görevin de susmak. Onun görevi de bunu yapmak. Bu şekilde olunca insanlar her şeyi olduğu gibi kabul ederler. Mesela bunu lise bire giden bir çocuk anladı. Ve her seferinde bana yazıyor. Abi diyor yine annem diyor bir şey dedi bağırdı falan gitti. Sonra da geldi diyor işte gönlümü aldı falan diyor. Hani ben cevap vermedim ya diyor. İşte e ne yaptın anlat falan. Hani geç kaldım ya diyor. Mesela bunu on beş yaşında birisi anlayabiliyor. Ama bu insanlar, batılı insanlar bunları öyle bir yazıyorlar ki sanki böyle efsane, böyle imkansız, çok ağır kelimeler falan arada. Aslında öyle bir şey değil. Şimdiye kadar anlattığım şeyleri bilmeniz bile yeterli. Hani şu anda bunları bilip yap- yapmanız yeterli. Buradaki tek espri düzenli yapmak. Yani zaten şu anda öğrendiniz. Artık çukura düştünüz yani. Şimdi ben geçsem buradan, aklınıza düşünceler gelse bu söylediklerimi hatırlayacaksınız. Bundan iki hafta sonra da hatırlayacaksınız. Ben olmasam da hatırlayacaksınız. Çünkü artık olayı öğrendiniz. Bu dediğim şeyi kesinlikle yaşayacaksınız. Emin olabilirsiniz. Şimdi düşünceleri izlemek ikinci seviyeydi. Bunu da bu şekilde anlattık. Bunun da bir ileriki versiyonu şu. Düşünceleri kasıtlı olarak çağırıyoruz. Hani bekle, resmen gelsin diye uğraşıyoruz yani. Hadi, hadi gönder, hadi. Öyle deyince hiç gönderemiyor ya. İşte buradaki olay da şu. Onu kullanmak. Çünkü o, biz bu sefer hani o hep bizle uğraşıyor ya. Biraz da biz onunla uğraşalım. Bu sefer ben onu izliyorum sürekli. Bakıyorum böyle. Sürekli onu izliyorum. Hiçbir şey yapamıyor. Bu sefer onun elindeki koz da şudur. En derindekini bulup çekip en acı şekilde sana gönderir. İlkokul beşe giderken yaptığım bir şeyi bana gönderdi yani. Ben yirmi yedi yaşındayım. Ne alaka değil mi? Çok alakasız bir şey böyle. Artık hani senin böyle, aa, böyle canının en çok yanacağı şeyi yapıyor. Mesela onları da izliyorum. Bu sefer çok daha beterini yapıyor. Annemi trenin altında ezilirken gösterttiriyor bana mesela. Ne alaka yani değil mi? Artık hani sen yeter ki üzül böyle. Hani daha ağır yok yani. Ben trene binemedim iki ay o, o izledim diye ama trene giderken aklıma o geliyor. Duruyorum ama çok kötü oluyorum. Yani artık o kadar güçlü. Tamam yine yenemiyor ama bu sefer canım yanıyor. Yani başarabiliyor biraz. İşte bu ileride yapacağımız bir şey.